Oyun Maceraları kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eski komşuya devam ediyoruz. Dark Riddle'ın klasik versiyonu, yani eski hali. Bakalım bir sefer neler yapabileceğiz. En son gümüş anahtarı bulmuştuk ve oyunun nasıl bir oyun olduğunu öğrenmiştik. Şimdi komşunun kasasına girmeye çalışacağız. Bunun için komşunun evini birazcık daha araştırmamız lazım. Şöyle kutuları falan getirelim komşunun evine. Nuri diyelim arkadaşlar buna yine. Şurayı da aç. Aç şurayı. Tam açtık. Şöyle açık dursun. Komşu nereye gitti? Aa, bu sadece böyle duran bir eşyaymış. Komşu evde bu arada. Şu camı kırdım. Komşu gelsin bir bakayım. Gelsene komşu. Komşu çok garip ya bu versiyonda. Hiç yeni komşuya benzemiyor. Aç aç şuraları. Heh. Yine şifre lazım arkadaşlar. Gümüş anahtarla nereye açıyorduk? Ha, buraya açıyoruz. Hemen açalım, şöyle elime aldım. Artık pek bir işimize yaramaz bu. Kapatalım. Böyle bir şey var. Buralarda dolaplar var. Aa, bakır anahtar çıktı. Biz bakır anahtarı zaten kullanmıştık ama. Bakır anahtarla gümüş anahtar alınıyor arkadaşlar. Burada başka bir şey yok ama. Kazıklandık. Bakır anahtarla gümüş anahtar alınıyor. Kazıklandık ya. Komşunun evini birazcık daha incelememiz lazım. Arkadaşlar, son zamanlarda kanal düşüşte. Bu yüzden sizin yardımınıza ihtiyacım var. Bana yardım etmek istiyorsanız sadece like atıp abone olup iyi bir yorum yaparsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bunların hiçbirini yapamayacaksanız da en azından video sonuna kadar izleyerek bana destek verebilirsiniz. Arkadaşlar, bizim yapabileceğimiz tek bir şey var. O da yukarıdaki o garip şeyi almak. Onu yapmaktan başka bir şey yapamayız. Arkadaşlar, artık yeterince kutuyu koydum. Galiba alınır diye düşünüyorum. Alınmazsa da bir tane daha kutu getireceğim. Alma tuşu parlıyor mu diye bakıyorum. Parlıyor aslında. Heh, aldım. Aldım. Harbiden de aldım sonunda. Şimdi bu neye benziyor? Böyle metal kesen bir şeye benziyor arkadaşlar. Şu kulübeyi bence keser, kulübenin şu kapısındaki şeyi. Bir deneyelim hemen. Ne çıkacak buradan acaba? Aa, bir tane buz silahı var. Şu buz tuzağı var. Alayım buz tuzağını.
Atlanmıyor buradan. Dur, eğilme tuşu. Şu. Tamam. Aldım bu silahını. Ama envanter full. Dur şunları bir alayım ilk başta. Envanter full olduğu için elmayı atacağım. Bu silahını da test ederiz birazdan arkadaşlar komşuya. Acaba nasıl bir zarar verecek komşuya? Şimdi şu metal makasla kesilen bir yer daha var. Orayı da deneyeceğiz. Bu arada şu solda kulak şeyi var. O da ses yapmamız arkadaşlar. Fazla ses yapmamamız lazım yoksa komşu anlayabilir. Mermi doldu. 15 saniye güzelmiş, beğendim. Silahı beğendim arkadaşlar bu oyundaki. Normalde normal Dark Riddle'da da var arkadaşlar o silah ama sonra kaldırıldı. Çok güçlü bir silah olduğu için. Onun yerine güçsüz bir silah eklediler. Eski. Aa, bu ne? Altı anahtarı bulduk. Ama envanter full. Artık bunu atacağım. Lazım olmaz herhalde artık. Yok, bakır atalım. Bakır hiçbir işe yaramaz. Burada başka bir şey görünmüyor. Tam altı anahtarla nereye açacaktık, orayı açalım. Herhalde önceki oyundaki yerin aynısını açarız. Şunu alayım. Şurayı açıyorduk. Yanlışlıkla buraya kadar düştüm ya. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi burada bir tane kutu varmış. Komşu beni kovalıyor. O birazcık sıkıntı tabii. Komşu gelmeden şuraları açalım. Yok, burayı açmayayım çünkü komşu kestirme olur. Şurayı açtım. Şurayı açtım. Şurayı da açalım. Şöyle komşunun evi birazcık rahat olsun, kilitsiz olsun. Buradan da bir tane daha silahımız çıktı. İki tane silahımız oldu. Bu silahı da bir deneyelim. Şurada mermi varmış. Nerede komşumuz? Aa, komşu buradaymış. Al. Gümüş kart düştü komşudan. Bu gümüş kartla kasaya gidebiliriz arkadaşlar. Şimdi neyi atalım? Bence yanlış bunu koydum. Bence şunu atalım arkadaşlar çünkü bu silah güçsüz. Diğer silahımız daha iyi. Tam gümüş kartı aldık ama komşu hala burada bekliyor. Komşu birazcık oraya gitsen. Kafana süt ye. Aa, komşu bayılmamış. Arkadaşlar oyun harbi bug'lı biraz. Gümüş kart. Aa, bayıldı bayağı bir süre. 14 saniye falan bayıldı. 6 saniye daha bayıldı.
Şifreyi de bulduk arkadaşlar. 90 75. Komşu gelmeden hemen girmemiz lazım kasaya. Ama komşu geliyor, dur şu an olmaz. Komşu gittiği bir an açalım. Şu an açarsak yakalanma ihtimalimiz var. Şimdi nerede komşu? Tam komşu uzaklaşmış, açalım. 90 75. Şifreye girdim. Ve açtık. Artık kasaya gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi ne oldu? Kasaya geldik arkadaşlar. Oyun birazcık kastı. Tam düzeldi. Kasayı da arkadaşlar bir dahaki bölüme saklıyorum beğenirseniz. Aynı deme kasada. Eski versiyonu birazcık değişikmiş, korkunçmuş buralar. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.